Verin lan elime sopayı. Allah. Bu da cidden çıplak kaldım. Üstümü çalanı arıyorum. Lan kanka gel, sen de şeytan mısın? Üstümü çalanı bir... Lan arkadaşımı rahat bırak. Pis. Kışt, kışt. Lan gelmiyor deme benim üzerime. Heh, tamam. Sanırım bunlar bizi yakalayacak. Neyse biz gidelim. Lan arkadaşımı rahat bırakın. Lan bırakın lan arkadaşımı. Turgut gücü. Puat. Böyle kafanıza vuralım lan. Puat. Sen benim kıyafetimi çaldın. Çok iyi biliyorum. Puat. Gel kıyafetimi çaldınız. Utanmazlar. Çıplak kaldık sizin yüzünüzden. Allah. Aa, bu su mu? Suları çok seviyorum. Oley. Allah. Lan ne oluyor? Ah. Şuralarda birisi var mı acaba? Şşt, birisi var şurada. Gizlice gelirsem. Oo. Allah. Yakaladım lan. Ama bu kaçıyor ki benden. Lan üstüm sen çaldın. Gel lan. Seni fethe edeceğim valla. <clears throat> Ne yardımlaşıyorsun? Allah, öldüm ya. Aa, düzeldim. Oldu. Şimdi kıyafetimi çalan adamlar. Arkadaşımı rahat bırak lan. Vur lan kanka. Allah. Gel lan. Giriş 3 saniye mi? 3, 2, ana. Kapandı la. Neyse herkes iyi. Neyse arkadaşlar aya çıkalım aya. Ya lütfen aya çıkalım. İlla gideceğiz mezara ya. Ya arkadaşlar ortadaki haritayı seçiyorsunuz ki. Ay daha güzel. Ayı seçelim. Ayı seçelim. Aman boş ver, ay seçmeyecekler. Bunu çok iyi biliyorum. Hadi ben ki kaçar. Nam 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 nam. Kalk. Böyle lan tersinden Arapça yazılar çıkıyor. Radyo 10. Off'muş 10. Tam radyoyu 10 yaptım. Geldi. Buraya. Şimdi burada ne? Lan. Ulan direkten de. <laughs> Olunmaz ya canavar. Ya lan arkadaşımı rahat bırak. Pis. Pis şeyler lan. Gel kanka. Ay kankamı rahat bırakın. Kanka. Vur lan. Herkes bir efekte edemezsin lan.
Hayır. Lan sopam kırıldı. Sopam. Ya. Sopamı verin. Ücretsiz. Arkadaşlar 40 lira paramız 80. Arkadaşlar ben katana aldım. Tabanca 100 liraymış. 100 liramız vardı ya arkadaşlar. Üf, tabanca aldık. Bu kadar boşuna gitmişiz. Neyse katana da iyi lan. Bırakın lan. Pis herif. Allah'ım. Ya. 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 Lan bırakın. Bir peşimizi. Ulan size insan gücü neymiş göstereceğiz. Burada. Ya. Vurun lan. Katanayı gösteriyorum bu çocuğa. Baba videodayım, bir dakika. Tamam. Tamam. Neyse hızlıca koş. Gel lan. Avokadonu da. Avokadonu da. Başında bekleyeyim de bu adamın kimse onu kurtarmaya gelmesin. Yakaladım mı kardeş? Heh, yakalamış. Gelin buraya. Allah. Oley. Özgürüm. <laughs> Şükür özgürüm. Bırakın lan. Bırakın. Manyak. Bırakın kardeşimi. Bırakın lan. Bırakın lan. Allahu Ekber. Lan bırak. Of hayır. Hayır hayır bunu yapma. Ay. Çok yoruldum ya. Neyse. Boş ver. Gel lan. Dününü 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 lan. Ya buraya gideceğiz. Seni yakalardım. Para aldım, kazanırdım. Neyse bu kızı yakaladım. Bu da iyi. <laughs> Gizlice arkadan gelirim. Ham diye. Hadi bakalım sen de saldır kardeşim. <laughs> Gelen var mı? Siz. <laughs> Lan Turku. <laughs> Sen de benim gibi çıplaksın. Üstün kim çaldı lan? Şaka mı? Niye buraya gelen herkes enfekte olmak istiyor? <laughs> Çünkü rengimiz uyumlu değil. Biz turuncu renk istemiyorsak turuncuya gidenler de var. Hatta çok hoşuz. Beyaza gitme. Kardeş.
Gitmeden önce seni böyle yakalayayım. Ham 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 ham. Böyle yakalarım seni. <laughs> Şu mayayı da yakalayayım bir. Burada iyice enfekte oldu. Ah, baltayla vurduk. Anne anne, baltayla vurduk kafama. Ah, abi vurmayın lan. Abi herkes enfekte olmak istiyor. Hayır. Lan enfekte, ben seni yapabilirdim. Kardeş. Ben yakalayayım seni. Heh, böyle yine turuncu. Olursun turuncu turuncu hem de. Hop. Bak yakaladım. Hem bana da para geldi. Sen de istediğini. Manyak değiliz yani burada. Hayır gitme. Beyaza gitme. Abi. Tutamadım. Bu insanlardı. Hiçbir şey anlamam. Ya siz yakalayınca ne oluyor? Enfekte olunca ne oluyor kardeş? Gelin arkadaşlar, sıkıştırın onu. Abi çok iyi kaçtı. Ben yakalamam lazım seni. Puan yakalayamadım. Oho, bu kaçıyor. Gel lan buraya. Yakaladım avokadoyu. Avokado nasıl kaçıyor? Avokado. Avokado. Neyse ya, boş verin arkadaşlar. Güzelce bir banyo yapalım şuradaki suda. Buradaki su da efektif şey değildir herhalde. Değilmiş. Şükür. O zaman şu artık şeyleri temizlemenin bir güzel temizleyeceğiz. Vakti geldi ha. Değil mi? Temizle temizle temizle. Temizle lan. Temizle. Oh be, birazcık rahat. Lan ne oldu? Ay. Hayır. Puf. Şimdi gel lan. Ya benden kurtulmuşsun. Nom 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 nom. Şimdi seni ısırayım. Ham. Ne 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 ne. Evet arkadaşlar, bir dakika şurada bir öleyim, doğru düzgün olalım. Heh, gidelim. Tabancayı kullanmayacağız sanırım.
Neyse arkadaşlar. Videoyu acil bitirmem lazım arkadaşlar. Bu tarz videonun gelmesini istiyorsanız bu hafta sonu pazar video çekemeyeceğim arkadaşlar. Biz otele gideceğiz. Neyse arkadaşlar, hepinizi çok seviyoruz arkadaşlar. Abone, like atmayı unutmayın. Ve bildirim tuşuyla da arkadaşlar şey yapabilirsiniz. Bu videonun devamının gelmesini istiyorsanız arkadaşlar bol bol like atın. Gerçi siz hiç olmazsa bir like atın ya arkadaşlar. Neyse. Bildirim tuşuna basarak da videolarımdan haberdar olabilirsiniz ve hepinizi çok seviyorum. Bye.